Türkiye'nin eğitim sistemi gerçekten çok bok gibi arkadaşlar. Yani hocaların hepsinin affedersiniz bir yeri kalkmış bir şekilde ders anlatıyorlar. Gerçekten buna herkes sinir oluyordur. Ama ben ekstra sinir oluyorum. Şimdi biz bugün arkadaşımla tuvalete gittik, tamam mı? Dersin ortasında. İşte sınavımız vardı bugün, fen sınavımız. Sonra da işte tuvaletim geldi, sınavımı bitirdim falan. Ben gittim, hemen arkamdan arkadaşım geldi. Ben sınıfıma giderken şimdi arkadaşımla birlikte sınıfa gidiyorduk, tamam mı? Sonra işte bir tane sınıfın kapısı açıktı. Kapıdan içeri doğru baktım. Orada bir tane arkadaşımı gördüm, işte mahalleden bir arkadaşımı. Orada dans falan <laughs> ettik arkadaşımla, salak saçma. Sonra bir tane çocuk ders öğretmenine söyledi bizi, tamam mı? Sınıfımı falan söyledi, sınıfımı falan biliyorlardı. İşte öğretmen beni milli eğitime vermekle tehdit ediyordu. Ne alaka abi? Orada dans ettik diye, arkadaşımla eğlendik diye bizi milli eğitime şikayet etmeye çalışıyor. Milli eğitime şikayet edilecek birisi varsa o da öğretmendir. Sınıfın ortasında arkadaşımla bana bir bağırdı. Bilmem ne herifler falan filan dedi. O bilmem ne herif onun babası ya. Bana da işte babasının ismini takmaya çalıştı. Şimdi buradan Milli Eğitim'e söylüyorum. Milli Eğitim Bakanı'nı, öğretmenlerin götünü bayağı bir kaldırdınız. Affedersiniz. Aga şimdi gidiyoruz. Oyun oynuyoruz diyelim. Birbirimizle eğleniyoruz. Adam geliyor beni Milli Eğitimle tehdit ediyor. Ya ben öğrenciyim öğrenciyim. Milli Eğitim bana ne yapabilecek? Ayrıca şu Yusuf Tekin'e istifa baskıları var ya. Onları tamamen destekliyorum. Yani istifa etmezse bu eğitim sistemi düzelmeyecek aga. Herkes bunu anlamalı artık. Yani baştaki Cumhurbaşkanı'nın getirdiği bakan da bu kadar olur hacı. Bence Milli Eğitim Bakanı'nı öğrenciler seçmeli. Ziya Selçuk gelse ne güzel olmaz mı ama ya. İşte neyse. Öğretmenler bir de şöyle bir şey var. Sınıfta bırakmakla tehdit ediyorlar bizi. Neymiş efendim, seni sınıfta bırakırım. Ya sıkıyorsa bırak. Notu güzel almışım. Dersleri dinlemiyorum ama notu güzel alıyorum. Diyor seni sınıfta bırakırım. Kolaysa bırak aga. Notlarım yüksek, sınıfı geçiyorum. Kadın diyor ben sana yüksek almama rağmen düşük veriyorum. La siktir git, tehdit ettiği şeye bak ya. Yani benim notumu düşürmekle beni tehdit ediyor. Şimdi çok kafasına bir şey derdim de neyse. Ya işte Milli Eğitim'in tek sorunu buydu. Tek sorunu bu değil aslında. Sınıfta kalma falan geldi ortaokullara. İlkokullardan sınavı kaldırdılar. Ben ilkokuldayken sınava girdim mesela. Bir de 6. sınıflara genel sınav diye bir bok çıkarmışlar. Ve Türkçe ve matematik sınavının ilk sınavı ya da ikinci sınavı Türkiye geneli olacak. Bu boka biz niye dahil oluyoruz anlamadım ki. Millet diyorlar ki halkımız neden, yani çocuklarımız neden okumak istemiyor? Alın işte size kapı gibi neden ya. Ya şimdi velilerimizin de suçu var yani. Her boku da öğretmenleri haklı görüyorlar. Milli Eğitim de aynı konuda. Çocuk ödevini yapmamış gidiyor dövüyor. Senin ne hakkın var amına koyayım? Eksisini ver, notundan düş ama senin onu dövmeye ne hakkın var amına? Bizim sınıfta dövmüyorlar genelde de hocalar böyle sürekli bağırıyorlar. Amına koyayım yapmamış. Sana ne yapmamış işte. Direkt eksi ver geç. Notundan düş geç amına. Seni ilgilendirmeyen şeylere karışamazsın aga. Ödevini yapmak istememiş bu çocuk. Direkt eksi ver, sözlüsünden falan kır. Geç. Sen kimsin de bağırıyorsun? Ona belki annesi babası da bağırmıyor. Sen kim oluyorsun ya? Neyse işte bugün de bana it herif dedi hoca. Ben it herif kim ona söylerdim de. Neyse. İşte bak bu Milli Eğitim Bakanı'nın değişmesi lazım. Milli Eğitim'den sonra iktidarın da değişmesi lazım ama ben o konulara çok karışmayayım şimdi, o konuyu hiç açmayalım. Neyse bu arada Galatasaray şampiyon oldu diye dün sınava da çalışmadım. Yani çalışamam ama takımımız şampiyon olmuş yani. Şampiyon olan takımımıza mı sevinelim yoksa neyse ya. Bugün sınav çok güzel geçti. Bak dersleri sıfır dinleme oranım var ama çok iyi sınavlarım var. Yani genel yani ismini vermeyeyim, oraya sansür koyarım ben, neyse. İşte bizim fenci sinirli bir hoca olarak görünüyor ama sinirli değil ya. Çok tatlı bir öğretmendir kendisi. Aslında gerçekten çok aşırı tatlı, sempatik bir öğretmendir ama ödev yapmayınca veya sınavdan çok kötü alınca birazcık sinirli olabiliyor. Sempatikliği kenara bırakabiliyor. Ama o her hocada var ya. Sadece bizim fencide değil. Matematikçisi öyle olan var bazı okullarda. Bazı okullarda neyse şimdi ağzımı açmayayım. Ha bu arada ilkokuldaki öğrencilere söylüyorum da siz daha çile çek <coughs> siz daha çile bile çekmediniz. Neyine abartıyorsunuz? Bak şimdi YouTube hesabı açmış gitmiş küçük çocuk. Diyor ben bıktım bu okuldan, sürekli ödev veriliyor. Size
Nerede bıktım gel. Tamam.
Aga siz daha çile bile çekmediniz. Ödev size sadece ödev var. Ödev belki fazla veriyordur ama bizde ödev fazla. Bir de üstüne sınavlarımız var. Bir de 6. sınıfa geldiğinizde iyice batacaksınız. Yani 6. sınıflar yıpranıyor aga. Bir de o sorunumuz var bizim ya. Bedene gidiyoruz. Bedenci küçük sınıfları yani 5. sınıfları tutuyor. Sonra boş ders oluyor. İki tarafında boş dersi var ama hoca gene de sevdiği öğrencisine sahayı veriyor, halı sahayı. Zaten okulumuz fakir, maddi durumu iyi değil. İşte okula mecburen gidiyorum aga. Neyse işte milli eğitim burada battı diyelim biz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.